Küçük bir atölyede başlayan İsviçre çakısının hikayesi nasıl oluyor da milyonlarca insanın hayatına dokunan bir tasarım harikasına dönüşebiliyor? Gelin bu hikayeye birlikte bakalım. İlk İsviçre çakısı 1891 yılında İsviçre ordusunun ihtiyaçlarını karşılamak için geliştirildi. Ancak o dönemde İsviçre'de yeterli üretim kapasitesi bulunmadığından model 1890 çakıları Almanya'nın Solingen kentinde Western Co tarafından üretildi. Karl Elsener, Almanya'ya olan bu bağımlılığını sona erdirmek ve tamamen İsviçre'de üretilen bir çakı geliştirmek için çalışmalarına başladı. Aynı yıl cerrahi ekipmanlar üreten şirketini bu hedef doğrultusunda dönüştürdü. Çalışmalarının sonucunda 1897 yılında dünyaca tanınacak olan tasarımın adımlarını atmış oldu. Bu model bizim de bildiğimiz subay çakısıydı. Sivil kullanıcıları da hedefleyen bu çakı çok daha kompakt, hafif ve işlevseldi. Çakının doğada veya karda kolayca bulunmasını sağlamak içinse kırmızı renkte bir sap yapıldı. Ek olarak üzerine yerleştirilen beyaz haç ise İsviçre'nin kimliğini vurguluyordu. Zamanla İsviçre'nin sembolü haline gelen bu tasarım kısa sürede sınırları aşarak dünyada büyük bir başarı yakaladı. Bu başarıyı taçlandıran en önemli olaylardan biri 1960'larda NASA astronotlarının uzay görevlerinde İsviçre çakısını kullanmasıyla oldu. Bugün bu çakı, geçmişin zanaatkarlığını, tasarımın zamansızlığını ve yenilikçiliğin gücünü taşıyan bir ikon olarak da hayatımızdaki yerini koruyor. Peki bir soru. İlk üretildiği dönemde İsviçre çakısını elinize alsaydınız, onun bir gün dünyaca ünlü bir tasarım haline geleceğini düşünür müydünüz?